Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Melih kardeşi izleyeceğiz. Bu en yeni YouTuber'lardan. Şimdi onu izleyeceğiz. Abi bir dakika, kaydedildi mi? Tamam, izliyoruz.
Leaderboard'dan birini seçiyoruz abi. Mesela işte Pedro XX'te. Buradan Hans yerine bunun ismini yazıyoruz ve serverına gidip arkadaşlar onu öldürebiliyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Lifting Simulator oynuyoruz ve bugün arkadaşlar kendi hesabımdayım, gördüğünüz gibi kendi hesabıma sonunda giriş yapabildim. Biliyorsunuz Roblox yüzünden hesabıma giremiyordum, böyle şifremi falan sıfırlayamıyordum ve o sorun sonunda çözüldü arkadaşlar, hesabıma girebiliyorum ve bugün yine Lifting Simulator oynayacağız arkadaşlar. Lifting Simulator'da çok iyi şeyler yapacağız. Hatırlarsanız bir önceki videoda söylemiştim sizlere, shop'tan Game Pass'ları alacağım demiştim. Bakın şu an tüm Game Pass'ları aldım arkadaşlar. X2 Muscle var, X2 Health var falan filan. Her şey var, sadece X2 Coins yok, Fast Runner yok ve VIP yok arkadaşlar. Bunlar da işimize yaramayanlar, belki ileride eksik coin'i de alırız ama şu ikisini almayacağım arkadaşlar. Şu an işimize yaramıyor ve her şeyi aldık arkadaşlar. Buradan Player Hunter'la beraber gideceğiz abi. Leaderboard'daki insanları, oyuncuları, onları leaderboard'dan düşürmeye çalışıp da arkadaşlar kanser edeceğiz. Bakalım nasıl olacak abi. Hatırlarsanız bir önceki videoda bana yapılmıştı. Hatta bir önceki video değildi abi. O hani birkaç video önceydi. Tam olarak hatırlamıyorum. Sıralamaya girdiğim videoydu yani de o kocaman adam geldi. Dur şunu öldürelim abi. O videodaydı arkadaşlar. Beni düşürmüştü hatırlarsınız. Biz de onları bunu yapacağız arkadaşlar ve onları öldüreceğiz. Hadi bakalım nasıl bir şey olacak. Görelim, sizlerle beraber videoya geçelim. Ama arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce eğer daha fazla bu tarz Roblox üzerine gelmesini istiyorsanız, ayrıca Minecraft videosunun gelmesini istiyorsanız Minecraft videosuna like atmayı unutmayın. Onun like'ı yükselsin abi, çünkü Minecraft'ı desteğinizi de bekliyorum. Ayrıca eğer daha fazla Lifting Simulator videosu da istiyorsanız kesinlikle videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyeceğim de. Abi bu adam ne yapıyor? Bir dur abi, çılgın çılgın etrafta dolaşıyor, şunu bir öldürmek istiyorum. Şu an aşırı sinir oldum adama. Nerede abi o? Bak etrafta dolaşıp dolaşıp etrafı yumruk atıyordu ve insanlara yumruk atıyordu. Sinir oldum o adama. Nerede o? Herhalde Concal falan yaptı. Bir şey yaptı, adam yok oldu ya. <laughs> Gardiyan geldi aldı.
Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Bakayım, yok abi şu an. Adam yok oldu. Neyse. İsterseniz hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şöyle buldum <laughs> diye. Tamam abi, siz onları öldürün. Şöyle arkadaşlar leaderboard'dan şimdi nasıl kullanacağımızı sizlere göstereyim. Leaderboard'dan birini seçiyoruz abi. Mesela işte Pedro XX'te. Buradan Hans yerine bunun ismini yazıyoruz ve serverına gidip arkadaşlar onu öldürebiliyoruz ama offline gördüğünüz gibi şu anda çevrim dışı olan çok kişi var. Çevrim içileri bulmak bayağı zor arkadaşlar. Bakalım bulabilecek miyiz onu da göreceğiz de. Bir dakika, benim canım niye azaldı? Ha tamam. Düzeldi. Şöyle bir yanıma geçmeyin abi, öldürmek zorunda kalacağım. Şöyle bir vuracağım sana. Tamam, baban senin bir gitsin abi. Yanıma gelmeyin lütfen. Öldürme, hani öldür diye de gelmeyin. O birazcık kötü olur ve arkadaşlar bir saniye, ben sıralamada yeni birini gördüm. Alliance HD sanırım yeni gelmişti abi. Etraf yumruk atıp durmayın ya.
Abi değişik değişik garip garip hareketler yapıyorlar. Öldüreceğim şunları. Vallahi bize kafa tutuyor herhalde. Her neyse, Alliance HD var arkadaşlar. Bu galiba sıralamaya yeni girmiş. Alliance HD confirm dedim ve abi nasıl offline olabildin ki ya? Daha yeni sıralamaya girmişsin ya. Da abi yere tekme atıp durmayın. Ne yapıyorsunuz? Niye yere ayağınızı vurup vurup duruyorsunuz ya? Öldürmekten bıktım vallahi. Neyse şöyle bir 2 dakika oyunun sesini kapatalım da açmayı unuturum ben onu ya. Şöyle SFX desem. SFX'de yine vurunca ses geliyor mu? Herhalde gelmiyor. Tamam, bu birazcık böyle kalsın arkadaşlar, çok ses geliyordu. Buradan şimdi birini bulmamız gerekiyor. Bu arada tüm leaderboardlarda geçerli. Buradan da birine girebilirim, buradan da birine girebilirim ve buradan da birine girebilirim. Yani hiç fark etmiyor. Ama bir çevrim içi birini bulmam gerekiyor arkadaşlar. Bakalım Dis GT varmış. Bakın bu da yeni gelmiş galiba. Dis GD. Confirm dedim ve offline. Abi nasıl offline olabildin ya? O kadar kısa sürede offline olamazsın herhalde. Yeni görüyorum cidden bunları da. Balakani var. Şöyle arkadaşlar ben bir join olmayı deneyelim hepsinde. Çünkü ben bir join olmayı deneyelim, o da güzel bir cümle. Sıralamaya yeni adam gelmiş, en iyilere diyor abi. Şöyle bir en iyilere de bakalım arkadaşlar. Bayağı zor bunları bulmak. Açquaman 007 diye birisi var. Açquaman 007. Bir dakika, şuna bir join alalım bakalım. Player notice, bir dakika. Leaderboard'da değil diyor çünkü arkadaşlar yeni girmiş. Yeni girdiğinizde böyle bir bug oluyor. Join olamıyorlar abi. Böyle bir sıkıntı var ama o düzelene kadar onu join olamayacağız. Justin Gaero 124 diye birisi var. Bakalım bir Justin Gaero 124. Confirm dedim, buna girmeye çalışıyorum. Yok, buna da olmuyor. Farklı bir oyundaymış. Tamam, o zaman The Beast'e deneyelim abi. The Beast de yeni girdi ama olsun. 124 68. Şöyle arkadaşlar hepsine tek tek girmeyi deniyoruz gördüğünüz gibi ama olmuyor ya. Cidden bayağı garip arkadaşlar. Şöyle Aquaman 007 diyorum. Yok. O da farklı bir oyuna girmiş diye gözüküyor şimdi de. Bayağı garip. Buradan birine girmeye çalışalım. Az önce başka bir adam vardı. Aa bakın az önceki adamı öldürmüşler bu arada. Az önce bir adam vardı. Burada sıralamadaydı ve ben öldürmeye çalışırken bir an adam benden güçlüymüş. Bayağı QI kadar gücü vardı galiba. Beni öldürmüş. Sonradan galiba o adamı da öldürmüşler. Güzel abi, onun öldüğüne sevindim şu anda. Telrak falan gibi bir ismi vardı. Meyik gel gel, Alhan 31 kasıyor şu an. Bizim serverda mı yoksa farklı serverda mı? Alhan 31 diyelim abi. Bir join olalım bakalım ona. Confirm user offline diyor. Şu anda offline'mış o. Bir dakika, şöyle buradan en aşağı ineceğim. En aşağı iniyorum ve abi şu Lix'i 1 var aslında. Bir saniye, şu Lix'i 1'e girmeyi deneyeceğim de kaç tane var orada ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye biliyorum. Lix'i 1 diyelim, confirm diyelim ve evet arkadaşlar sonunda Allah şükür birinin serverına girebildik. Bakalım bu bayağı güçlüydü diye hatırlıyorum. Hatta öldürmeye çalışıp bayağı yumruk atıp atıp arkadaşlar öldürememiştik onu. Bir bakalım. Aa bir dakika, farklı kişiler de var burada. Dur bakayım. Burada çok fazla kişi var. Bir ben John Jal yapacağım. Tamam, şu an en güçlü benim arkadaşlar. Onu bir görmek için şey yaptım ve o adam şu anda burada mı? Aa bir dakika, o adam çıkmış şu an serverdan. Evet, ona tekrar bir join olmamız gerekiyor o zaman. Şuradan bir bulalım arkadaşlar ismini. Sanırım bir hata oldu. Candor var bir tane. O Candor'u deneyelim isterseniz. C4 neydi ismi? C4ND0R. C4ND0R diyelim. Confirm diyelim. Aa, Ay yok, tamam, bunu join alamadık abi ya. Bu ne diyor aslında, bir dakika, galiba özel bir oyundaymış. Kendi oyunda falan olabilir. C4ND0R miydi? Tamam, şuna bir bakıyorum arkadaşlar hangi oyunda diye, tabii kapalı değilse bakacağım. Bakıyorum, evet kapalıymış arkadaşlar. Galiba followlamamız gerekiyor. Evet, garip bu da. Tekrar bir deneyelim abi. C4. Ha bir dakika, bu serverda mı? Abi bir dakika. Aa, aynen adam bu serverdaymış lan. C4ND0 bu serverdaymış. Dur dur, tamam. Allah şükür onu da fark ettik arkadaşlar. Bir bakalım C4ND0R şu anda nerede? Onu bir bulmamız gerekiyor. Oyunda da bulamıyoruz bu arada. Adamlar gücünü sıfır yapıyor. Saklanıyor bir yerlere. Bakın burada bir tane şey var. Aynen bu adam arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar sizden bir şey isteyeceğim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza devam edelim.
Melih bu ölmüyor. Valla ölmez ki adam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arada elini yapmış o. Hayır yok, bu senin elin mi? Dur bana vurma da çekil bir oradan, ben bir deneyeyim. Adam durdu bir dakika. Arkadaşlar galiba bu adam AFK değil. Vuracağım bir tane ve kaçacağım. Yok arkadaşlar, bu adamın canı inmez. Gördüğünüz gibi adamlar aşırı güçlü ve hani sıralamadaki adamları öldürmeye çalıştığımız için öldüremiyoruz bir türlü. Bakın arkadaşlar, gücünü sizlere göstereyim. O şekilde bir karşılaştıralım isterseniz. 133 QA var, bende 2.5 QA var sadece. Yani kafa tutmam imkansız, haberiniz olsun, bunu öldüremeyiz hiçbir şekilde. Şöyle vursak hatta zaten hiçbir şey olmuyor yani. Aynen 130 QA, başka var mı? Şöyle başka bakacağım da galiba başka kimse yok. O zaman arkadaşlar az önce girmeye çalıştığımız kişi vardı ya, böyle 6 tane falan vardı isminde. Ona bir tekrar girmeye çalışalım çünkü yanlış bir soruya gelmişiz şu anda. Leaks 1'e girmeye çalışalım. 10 daha sağ vermişti galiba. Leaks bir dakika, 4 tane, 5, 6 tane X'i 1. Confirm dedim. Ve leaderboard'da değil, bir dakika. Niye böyle dedi? Leaderboard'da değil dedi. Galiba bu da düşmüş arkadaşlar. Sanırım öyle bir şey olmuş. Neyse, Dylano'ya girmeye deneyelim diyeceğim de arkadaşlar biz şu an bunlara girmemiz hani bizim için baya kötü. Bakın buna da girebildik ve bunları join olmamız arkadaşlar cidden bizim için çok kötü. Çünkü adamlar oyunun en iyileri yani. Adamlar oyunun en iyileri ve bizi gidip de onlara kafa tutuyoruz. Cidden şu an yürek yemiş gibi bir şeyiz. Ama bakalım bu arada 9. stage mi? Ve adam 7. stage galiba. Bakın abi yine aynı soruya geldik ya. Candor da burada abi. Aynen yine aynı soruya geldik. Birazcık sıkıntılı galiba arkadaşlar bu sistem. Ben tam olarak anlayamadım da. Belki adam aynı oyundadır diyeceğim de. Burada da değil galiba ya. Bakın diğerleri de oyundan çıkmış zaten, onlara soramayacağım. Evet galiba yine aynı oyuna geldik arkadaşlar. O zaman çıkalım. Aa bakın Dark Angel buradaymış. MDog 555 var, bir dakika. MDog 555 bu arada Q'lerdeymiş. Yok tamam, buna join olmayalım arkadaşlar. Korktum ondan. Şöyle killstreak'lere bakalım abi o zaman. Killstreak'lerden bakalım yeni gelen birileri var mı? Confox RRF'de birisi var, bir dakika. Confox. Bir dakika, bir chat şeyini çekilsenize bir önümden. Bir leaderboard'un oradan çekilin, tamam. RRFDD. Confirm dedim. Yok, buna da oyun olamıyoruz ya. Abi cidden adamlar herhalde sıralamaya girip direkt oyundan çıkıyorlar böyle ölmemek için falan. Anlayamadım onları. Riron.
10 23. Bu arada bir kere dinleyen falan diyor arkadaşlar. Videodayken sizlere cevap veremem veya oyun oynarken de sizlere cevap veremem. Çünkü oyuna soru cevap yapmak için girmiyorum. Cidden arkadaşlar halimden de anlayın. Çok fazla kişi soru soruyor ikide bir. Oyuna oyun oynamak için giriyorum. Haberiniz olsun. Bu yüzden geldiğinizde soru falan sorarsanız yanıtlamayabilirim. Bu yüzden yorumlar kısmından falan sorarsanız videoda falan yanıtlarım. Daha mantıklı olur yani. Oyunuma gelip ikide bir rahatsız etmezseniz sevinirim bu arada arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım buradan sonra niye cevap veriyorsun, cevap vermiyorsun, egolusun falan demeyin yani. Oyuna oyun oynamak için giriyorum. Boş boşuna böyle hani soru cevap falan yapmak için girmiyorum. Haberiniz olsun. Bu arada Dark Soul Sword diye birisi varmış. Dark Soul Sword 1. Şuna da bir girmeyi deneyeceğim. Şöyle confirm dedim. Yok abi, bu da offline. Cidden arkadaşlar bu sistem çok değişik ya. Çünkü adamlar hep offline. Hep offline. Cidden ben bunları çözemedim. Bakın abi, hepsi offline. O adam sıralamadaydı zaten diyor da bakalım abi burada var mı yeni birileri? Şu SK1 Shadow D var. Bir dakika. SK1 Shadow D. Bunu deniyorum. Yok abi, bu da offline diyor. E Must Meister Zorro. Bir dakika, ben onu denemiştim galiba. Meister Zorro diyelim. Confirm. Leaderboard'u değil diyor. Evet arkadaşlar, vallahi sıkıldım ya arkadaşlar, cidden join olamıyoruz bir türlü ve join olabildiklerimiz de çok güçlü. Bu ne yapıyor ya Allah arkadaşlar, bakın Bacon Hair'ları öldürmeyin falan dedim de o kadar adam dev gibi gelmiş oyunumuzu kastırıyor. Sinir oldum şu an bunlara. Ama bakın şurada bir tane bodyguard var bu arada. Şu bodyguard'ı öldürürsek bize eksi 40 fame geldi. Çok güzel, tamam, o da işimize yarar arkadaşlar. Şöyle iyileri birazcık öldürelim, zaten ben kötüye kasıyorum. Bu yüzden iyileri öldürmem benim için iyi bir şey. Hadi bakalım, öldürdüm. Başka var mı iyi? Gel bakayım abi buraya. Nice Guy'ları öldürelim şimdi de. Adam gelip bunun canı gidiyor. Vidi durdurak vurak gel. Abi bir dakika, canı gidiyor mu? Ama bana vurmayı kapattın değil mi şu anda? Bir dakika. Damage bad person'ı kapattın mı? Ben de kapatayım. Ha. De ben nasıl gireceğim ki abi onun işine? Yok, ben vuramıyorum ki adama. Şöyle baksam can doğru. Adam da kötü zaten. O zaman yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gidip de o zaman tek tek dalmamız lazım. Bir dakika, sen kaç vuruyorsun? Ben vurayım bir kez. Bakayım 94 Q'yi vuruyorum ben. 41 Q'yi. O zaman ben daha iyiyim abi. Ben gidip de şunu bir yumruklayayım bakayım. Canı inecek mi bakayım da. Aa, harbiden canı iniyor lan bunun. Bunu belki öldürebiliriz. Cidden çok fazla uğraşırsak öldürebiliriz ama adamın canı direkt rejenleniyor ya.
Arkadaşlar abartısız 10 dakika veya 15 dakika adamı yumrukladıktan sonra cidden boş boş adamı yumrukladım ve sonunda adamı öldürdük arkadaşlar. Sıralamadaki adamı öldürdük. Bir bakayım şuradan abi, cidden öldürdüm ya. Nerede Candor? Gördüğünüz gibi arkadaşlar 97. adamı öldürdük ve adam 106, 136 QA'ya sahip. Ben sadece 2.5 QA'ya sahibim cidden. Adamı öldürdük ben. Nerede şu an adam arkadaşlar? Bir tekrar onu görmek istiyorum. Bu arada sıralamadan düşürdük adamı çünkü kasamıyor. Adam cidden şu anda kasamıyor. Hani elinde eşya olmadığı için kasamıyor ve kasamadığı için de sıralamadan düşecek ve abi adam büyük ihtimal uyuyor şu anda. Uyandıktan sonra bayağı bir bize küfür edecek <laughs> arkadaşlar. Bir bakalım nerede olduğunu bir görmek istiyorum şu anda. Nerede şu an aga kalk zor diyorlar. Bir dakika abi, şu adamı bir bulmam gerekiyor şu anda benim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar adam burada şu anda boş boş bekliyor. Büyük ihtimalle şu anda arkadaşlar mouse böyle tıklamaya devam ediyor ama adam şu anda boş boş bekliyor gördüğünüz gibi ve bakalım gücü hala var mı? Aynen, gücü hala var ve tekrar öldürmeye çalışacak. Öldürebiliriz ama zaten hiçbir işimize yaramayacak. Bu yüzden öldürmeye gerek yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci kurbanımızı elemiş bulunmaktayız. O büyük ihtimalle saatler sonra fark edecek ama iş işten geçti bile. Çok mükemmel abi. Bunu yaptık sonunda. Şimdi başka birini bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Yetmez. Cidden bu kadar yetmez. The alt Beast 12 4 68. Tamam. Şuna bir join on bir deneyeceğim de abi bu da farklı bir oyunda mı? Nedir abi ya? Heroic'lere bak diyor. İsme geldi. <laughs> Aynen. Serverda başka birisi var mı diyeceğim de serverdakilerin abi hiç şeyleri yok zaten. Fame'leri yok. Ondan sonra killstreak'leri de yok abi. Hiçbir şeyleri yok cidden. Biz zaten stage 7 olan Candor var. Ben varım. Bir de başka kim var abi? Bir de bakayım şuradan başka kimse yok mu? Dark Angel yok mu? Bir dakika, Dark Angel değil mi? Ha tamam, Dark Angel da varmış galiba ama onu göremiyorum. Ha tamam, en aşağıdaki oymuş. Dark Angel var gördüğünüz gibi. Sadece 3 kişiyiz ve şuradan tekrar acaba birini mi öldürsek? Şu Skillings QE var ya abi, okuyamadım ismini. Çok garip isimleri var bunların. Skilling QZ arkadaşlar. Buna bir join olmayı deneyeceğim de evet, bunda da hata veriyor. Mükemmel. Tek kardeşim bir yeri yumruklama lütfen. Yeri yumruklama nedir ya? Yere tekme falan atma lütfen ya. Bıktım biliyor musun? Cidden bıktım ben bunlardan da. Burada başka bakalım başka kişi var mı? Burada da başka kişi yok ya. Crispy the Slammer varmış. Bir dakika. Crispy yazamadım ismini. Crispy the Slammer. Bakalım arkadaşlar bu oyunda mı da bu da offline abi. Kauzez de ne diyor? Kauzez nerede? Kauzez'i bir görmem gerekiyor benim. Ha, Kazuez'miş pardon. Kazuez. Bakalım Kazuez oluyor mu? Yok. Bu da offline diyor arkadaşlar. Heroic'te birinciymiş de. Kid Lolo var. Şu Heroic'e girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ondakileri öldürürsek çünkü bize puan gelecek ve şu sıralamaya girmeyi başarabileceğiz. Bu yüzden onu bir öldürmem gerekiyor arkadaşlar buradan birisine. Bakalım bulabilirsek öldürecek de kardeşim bir ayağını çek şuradan ya. Vallahi sıkıldım ben bunlardan. I the Purple Eye varmış. Bir dakika. I the Purple Eye. Şöyle bir şuna join olmayı deneyelim. Bu da offline. Kardeşim ya siz niye offline'sınız şu an?
Deli olacağım ya. Sepi Altre Zoşkt diye birisi varmış. Buna join olalım. Yok, bu da olmuyor. Abi deli olacağım. Low 94D var, bir dakika. Low 94D. Confirm. Dayında BX'de dene oyunda. Dani da Altre BX. Confirm. User offline diyor. Killer Bobby Y diye birisi var. Killer Bob Y'miş pardon. Killer Bob Y ve 1 2 3. Şöyle bir şuna abi, cidden diyecek bir şey bulamıyorum bunlar yani. Niye arkadaşlar hepsi offline şu anda anlayabilmiş değilim. Büyük ihtimalle şu anda onlar da sabah falan yani. Büyük ihtimalle uyuyorlar. Bu yüzden offline olabilirler. Sizden bak açık şu anda oyunda giriliyor diyor. Bir dakika. Bir bakalım o zaman neydi onun ismi? Dayında BX. Bir arkadan arkadaşlar hemen Chrome'dan Dayında Altre BX daha doğrusu tarayıcıdan Dayında BX'i join olmayı deneyeceğim ya. Bir kardeşim çekil şuradan. Vallahi sıkıldım ya. Aa, evet buradan join atılıyor. O zaman arkadaşlar Dayında BX'e arkadan join attım. Yani siz şu anda görmüyorsunuz ama birazdan göreceksiniz. Bakayım görüyor musunuz? Yok, görmüyorsunuz. Birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Ekran şu anda siyah olmuştur ve oyun gelmiş olması gerekiyor. Bakayım gelmiş mi? Hala gelmemiş, gelecek birazdan. Evet, gördüğünüz gibi abi Dani'da BX'e Allah'a şükür join olabildik ve Dani'da BX inşallah çok güçlü değildir ya. Dani'da BX'in bir gücüne bakabilir misiniz abi? Ali Bekeci şu an oyuna geldi. Dark Angel bir gelsin abi, korkuyorum. Dani'da BX'e cidden dalmaktan korkuyorum şu anda. Çünkü hem sıralamada kız hem de pro gibi duruyor ya. Bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir adamı da bulmam gerekiyor zaten. Kızı da bulmam gerekiyor öncelikle. Bakalım nerede? Bacağının içinde mi saklandın lan kız, neredesin? Stage 7, aynen Stage 7. Bakayım daha şey var mı? 994 kill streak'i var. Evet arkadaşlar, öldürdüğümüzde 994 kill streak'i de gelecek. Aa burada. Bir dakika. Vurabilir miyim bir tane? Biricik vurayım lütfen. Nerede? Aa bakın burada. Dur dur dur. Kız bir dakika sakin ol. Abi kız oraya buraya yumruk atıyor. Dur vurdum. Aa vuramadım. Bir saniye arkadaşlar. Kızı bulacağım. Vurdum bir tane. Abi yok gitmiyor. Yok bu da çok güçlü. Bu da çok güçlü. Melo seni öldüren, Savaş seni öldüren. Bu mu? Dayında BX. Yo, Dayında BX beni öldürmedi ki. Sabah mı öldürdü? Ben sabah hatırlamıyorum lan, bir dakika. Dayında BX gücü kaç o zaman bunun? 4K gitti ya. Ha o zaman mı öldürmüştü bu? Abi o zaman bu kızı öldürmek birazcık sıkıntılı. Bir saniye. Bir bulmam gerekiyor ama tekrar bir vuracağım. Ne kadar canının gittiğine bakacağım. Ucuz falan filan diyor. Bu İngilizce konuşuyor. Şu kızın bir şeyine bakacağım ya. Bir vurmak istiyorum. Dur, o Ali Bekirci'ymiş. Kız nerede bulamıyorum şu anda. Kız neredesin? Kız bana lütfen yüzünü göster. Bak bir tane vurayım sadece. AFK değil mi? Yok değil abi, etrafta dolaşıp dolaşıp duruyor. Bak hatta burada beni öldürecek kesin. Ama bak şerefsize bak. Dur bakayım ben bir şöyle vuracağım. Ağzına burnuna vurabilirsem inşallah. Vuramadım. Evet çok güzel. Masum insanları öldürdük kızın yüzünden ama burada bakın dur bak. Dur bir dakika kız bir dur ya, ama sadece vuracağım bak. Bir tane vuracağım gideceğim bicik. Bicik vurayım gideceğim. Neredesin kız, bir sakin ol. Abi etrafta dolaşıp dolaşıp duruyor ya.
Oo tamam, o zaman öldürürüm abi ben onu. Ama kaçıp duruyor ki, nerede? Bak şurada da. Abi ikide bir kaçıyor. Bunu öldürmemiz birazcık sıkıntılı olacak. Şu beni sıralamadan düşüren adama benziyor aslında. Abi bir dakika, onu mu öldürdüm ben? Galiba az önce o kızı öldürdüm. Değil mi? Bir dakika. Ya yok, 999 kill streak'i var. Öldürememişim. Daha bana öyle geldi. Dur bakayım bir dur. Abi vurayım. Yok, canı gitmediği için korkuyorum bu arada. Hani bana vurursa falan canım çok gider diye korkuyorum şu anda. O yüzden çok fazla yaklaşamıyorum da ama öldüreceğim arkadaşlar. İsterseniz ben bir hızlandırayım. Peşinde bayağı bir koşacağım çünkü bunu zorlayacak gibi duruyor. Ki zorlayacak da zaten. Bayağı bir peşinden koşacağım ve şunu öldürmeye çalışacağım. İsterseniz ben bu kısmı hızlandırayım.
Kızı peşinde şu anda.
Ve evet arkadaşlar, bir saat kadar bayağı bir kovaladık ya. Video kaç dakika olmuş bir bakmak istiyorum. 30 dakika olmuş bile ve biz bir saattir arkadaşlar bir kızın peşinden koşuyoruz. Cidden deli oldum şu anda. Kız da öldüremedik arkadaşlar maalesef. Bir bakalım hala sıralamada mı? Şöyle bakacağım arkadaşlar, bayağı her yere koşuşturdu. Bu yüzden öldüremedik ama gördüğünüz gibi hala sıralamada. Hatta bir join olmayı deneyelim mi? Dayı da alt dire Bakes. Eğer koşmazsa arkadaşlar tekrar onu join olup da öldürmeyi deneyeceğim. Bakayım şu anda oyundan mı çıkmış yoksa farklı server'a mı geçmiş? Web siteden bakıyorum ama arkadaşlar evet şu anda web sitede, yani oyundan tamamen çıkmış. Tekrar bir bakıyorum, şöyle sayfayı yeniledim. Evet hala web sitede arkadaşlar. O zaman oyundan kaçtım maalesef arkadaşlar, ölmedi. O zaman ne yapalım? Şöyle başka birine bulalım. Justin Gaero 124 var. Laramaus, bir dakika. Laramaus 08. Bu mu? Yok 8'miş, tamam. Laramaus 8 players not in leaderboard diyor. Laramaus 8, bir dakika, o zaman web siteden bakalım. Laramaus 8. Şöyle bir arkadaşlar şuna bakacağım da beni yumruklama artık ya. Kardeşim derdin de senin, ben de cidden dertleri var bunların. Ve evet kızı join olunmuyor. Followlayıp da mı join olacağız acaba? Bir bakayım, 7. stage'miş bu arada. Followladım. Sayfayı yeniledim. Bir bakacağım da abi kanalıma girdim. <laughs> Gerçekten dur.
Geri gittim. Sayfayı yeniledim. Bakıyorum, evet, hala join olmuyor. O zaman follow'umuzu geri alalım ve maalesef arkadaşlar buna da join olamıyoruz. Evet. Lua Go. Şu Lua Govo'yu deneyelim. Lua Govo confirm dedim ve evet, buna join olabildik abi. İnşallah bu da çok güçlü birisi değildir. Bunu öldürmek istiyorum artık. Birini sıralamadan düşüreyim ya. Lütfen izin verin de düşüreyim. Lua Govo nerede? Lua Govo bu soruda değil ki bu. Cidden şu an bu soruda değil arkadaşlar. Bende mi sıkıntı var bilemiyorum. Ben kör müyüm acaba? Lua Vo muydu neydi? Bir dakika, ismine de bakacağım oradan. Lua Vola bilmem ne bir şey, bir ismi vardı, şu an unuttum. Şöyle bir şuradan bakacağım. İnşallah bu leaderboard'dadır. Lara Mouse var. Bakayım, yok abi, şu an kimse yok bu sıralamadan. Evet arkadaşlar, sanırım burada videomuzun sonuna gelmemiz gerekecek. Az önce sıralamadan gittim. Hani kızın veya adamın ismine baktım ama hiçbir şekilde sıralamalarda bulamadım ismini.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sizi görüşürüz diyorum. Bye bye.